Selamlar, sevgiler, Fantastik severler. Ben Fantastik Sever Bey. Nasılsınız? İyi misiniz? Çayımın bitmiş olduğunu görebilirsiniz. Bunun sebebi bu videoyu defalarca çekmeye çalışmış olmam. Bu videoyu, podcast'i defalarca kaydetmeye çalışmış olmam. Bunun sebebi de bir türlü doğru dürüst konuşamayıp istediğim yere varamamam. Nasılsınız? İyi misiniz? Social Dilemma diye bir belgesel çıktı Netflix'ten, şayet bilmiyorsanız. Bir süre önce çıktı aslına bakarsanız, çok da güncel bir olay değil. Fakat ben yeni izledim. Ve yeni izlememin sonucunda şunu gördüm ki Social Dilemma'nın anlattığı şey, Social Dilemma adlı belgeselin sosyal ikilem diye çevirmişlerdi sanırsam. Anlatmaya çalıştığı şey benim daha önceden size anlattığım yahut anlatmaya çalıştığım bir şey. Karantina Günlükleri 2. Şayet videoyu izlediyseniz size sosyal medya alışkanlıklarınızı, kullanım sürenizi azaltmanızı, azaltabileceğinizi, nasıl azaltabileceğinizi, benim nasıl azalttığımı anlatmıştım ve bu sayede kendi isteklerinizi, gün içinde yapmak istediklerinizi çok daha rahat yer açabileceğinizi söylemiştim. Çok böyle şu anda jenerik bir kanal gibi konuşuyorum, farkındayım. Fantastik Sever kısmına geri döneceğim. Daha sonradan bir Karantina Günlükleri 3 videosu çektim ve Karantina Günlükleri 3 videosunda tam olarak resmen Social Dilemma'nın anlattığı şeye değindim. Fakat daha sonradan dedim ki benim ne haddime, ben psikolog muyum, neyim, sosyal medya uzmanı mıyım? Ben fantastik seven biriyim ve fantastik hakkında konuşuyorum. Acaba bu kadar kafa açmayı denemesem mi? Dedim ve o videoları, podcastleri yayınlamadım. Fakat gel gelelim Social Dilemma'yı izleyince dedim ki Allah Allah. Bu bayağı benim anlattığımı anlatıyor. Keşke anlatsaymışım da insanlar... Yani gerçi Karantina Günlükleri 2'de gördünüz. Benim <laughs> daha önceden bunu söylediğimi görseymiş, yani daha önceden belki başlarlarmış. Zira insanlar bu belgesele çok coştu ve ben çok coşmalarının sebebini anlamadım. Belgeseli ilk gördüğüm anda ve belgeselin bir afişini gördüm Netflix'te. Bir de işte kapak fotoğrafı sosyal ikilem yazıyor üzerinde. Dedim ki aa dedim, bu ne dedim. İnsanlar buna niye coştu bu kadar? Yoksa dedim büyük şirketlerin onların datalarını aldığını bilmiyor muydu? Datalarını kötüye kullandığını bilmiyor muydu? Onları bağımlı etmeye çalıştığını bilmiyor muydu dedim. Ve belli ki gerçekten insanlar bilmiyormuş. Yani ben belgeselden bunları <laughs> bekledim ve belgesel bana cidden bunları verdi. He, bu kötü belgesel demek değil. Yani tabii ki de bunları bilmeyen olabilir, bilmeyenlere ulaştırmış olabilirler ya da bilenler daha net anlamış olabilir, daha açık anlamış olabilir bunları. Fakat çok karamsar bir şekilde veriyor belgesel. Her ne kadar sonunda tatlıya bağlayıp böyle <laughs> ya ama öyle değil, bakın teknolojinin aslında iyi tarafları da var. Parmağımı şıklattığımda Uber geliyor, Uber'le istediğim yere gidiyorum demesi toparlamıyor. Çünkü gerçekten karamsar belgesel ve yani doğruyu da anlattığı için karamsar. Fakat Netflix hemen kendisi yayınladığı için bir çıkış yolu bulmuş ve kendini hiç dahil etmemiş. Halbuki YouTube'un yaptığının aynısını yapıyor. YouTube'da ben size ne demiştim? Abonelikler kısmını koyun favorilerinize. Sakın ana sayfayı koymayın. Zira ana sayfada sizin beğendikleriniz olacaktır. Sizin istedikleriniz değil. İstediklerinizle beğendiklerinizi şöyle ayırıyorum ben. İstediğiniz şeyler O anda istediğiniz şeyler. Okey. Peki beğendikleriniz ne? Beğendiklerimi istemez miyim? Beğendiklerimi de istersin. Fakat her daim değil. Bunu en basit yemekten örnekleyebilirim. Önünüzde bir tatlı var. Tatlıyı bir kere yediniz. Size bir tane daha tatlı getirdiler. Allah Allah, yediniz. Ondan sonra bir tane daha getirdiler. Dediniz ki istemiyorum. Sizin ağzınıza tıktılar. Dediniz ki hayır istemiyorum. Ağzınızda dolu tabii ki de tıkıyorlar çünkü. Hayır alacaksın alacaksın. Daha da ağzına tıktılar. Daha da ağzına tıktılar. Instagram'ın, Facebook'un, YouTube'un hepsinin yaptığı bu. Aslına bakarsanız. Çünkü size sürekli olarak beğendiğiniz şeyleri algoritmayla kendi altyapılarını alıp daha sonra beğendiğiniz şeyleri size daha fazla vererek sizi daha uzun süre kendi sitelerinde tutmayı amaçlıyorlar. Yani bu bir business modeli. Amaçlarını iyidir kötüdür demiyorum ben burada. Benim demek istediğim şey siz de kendinizi buna göre savunacaksınız. Dediğim gibi ana sayfaya girmezseniz, YouTube'da sadece aboneliklere girerseniz, ki bunlar karantina günlükleri 2'nin konusuydu. Çok uzun durmayacağım üzerinde. O zaman daha az süre YouTube kullanabilirsiniz. Sadece istediğiniz YouTube içeriklerine erişebilirsiniz. Vesaire vesaire. Benim bu belgeseli yaptığından dolayı kendini aradan kaytarmış Netflix'e kızdığım bir nokta var. Orası da şu. Aslında benim yaptığım bu üçüncü karantina günlükleri üçüncü günün konusu buydu. Netflix sansür uyguluyor mu, uygulamıyor mu? Şimdi sizlere ilginç bir soru soracağım. Bu bir soru. Burada bir noktaya varmaya çalışmıyorum. Bir gün Netflix'e girdim. Mad Max 1 izlemek istiyorum. Niye? Efes Sinema Kulübü videoları çekeceğim. Podcast yapacağım. Mad Max 1'i izledim. Aramaya Mad Max yazdım. Mad Max 1'i gördüm. Tıkladım, açıldı. Ve izledim. Kapadım. Ertesi gün Netflix'e girdim. Netflix inatla bana benim beğeneceğim şeyleri ve beğeneceğim parantez içinde Netflix içeriklerini parantez kapa gösteriyor. Sorun yok. Aramaya girdim. Mad Max 2 yazdım. Çıktı. Tıkladım, izledim. Yattım. Ertesi gün Mad Max 3'ü izleyeceğim. Netflix'e girdim. Mad Max 2 tane Mad Max filmini izlemiş olmama rağmen hala ana sayfama çıkmıyor. İnatla Netflix kendi içeriklerini basıyor. Belki beğeneceğim içerikler basıyor. Benim istediğim şey Mad Max. Lakin beğeneceklerim ana sayfada. Anlatabiliyor muyum şimdi? Aramaya Mad Max 3 yazıyorum. Mad Max 3'ü izliyorum. Ertesi gün yine aramaya Mad Max 4 yazıyorum ve Mad Max 4'ü izliyorum. Peki buradaki olay ne? Neresi bunun sansür? Sansür, TDK'dan baktım. Acaba bir şeyi yasaklamak, bir içeriği yasaklamak mı demek yoksa bir içeriğe ulaşımı engellemek mi demek diye. TDK'da bir net açıklaması yok. Daha net bir açıklamasına ulaşabileceğim bir yer biliyorsanız yazın. Lakin TDK bunu açıklamıyorsa neresi açıklayacak bilmiyorum. <laughs> Neredeki official bilgiye inanacağız. Yasaklamak değil de engellemek olarak ele alacağım ben şimdiki anlatımda. Zira sansür eğer sizi bir şeye ulaşmaktan alıkoymaya çalışıyorsa, sizin önünüze engel çıkarıyorsa bu engelin seviyesi fark eder mi sansürde?
Yani ben ana sayfamda, para verdiğim Netflix'e ana sayfamda istediğim içeriğe ulaşamıyorum, aramaya yazmam gerekiyor dersem bana bir sürünüz muhtemelen yorumlarda şey yazacaktır. Yahu aramaya Mad Max yazmaya da üşenmezsin yahu diyecektir. Fakat benim demeye çalıştığım şey bu. Bugün ben ana sayfamda Mad Max'i göremiyorum ve aramaya yazmam gerekiyor. Ya ileride bir gün, şu an tabii ki de egzajere ederek, mübalağa ederek anlatacağım size bunu. Çünkü örnekleri böyle anlatmak daha rahattır. Zaten distopyalar da böyledir. Bundan distopya muhabbetlerinde de bahsediyorum. Size geleceği abartılı bir şekilde anlatır ki şimdiden siz bir şeylerin altını kısın. Ya ileride bir gün derlerse ki 2040-2050 olmuş sene. Ya 2000 senesinin öncesindeki filmler eski kaldı artık, onları biz arşivleyelim dedi Netflix ve bir arşiv butonu çıkardı. Arşive bastığınızda orada yıllar yazıyor. 10 yıllar. 90'lar, 80'ler, 70'ler, 60'lar, 50'ler, 40'lar diye filmler gidiyor. Ve siz Mad Max izlemek istiyorsunuz. Hangi yıla tıklayacaksınız? Bilmiyorum. Lanet olsun Google'a. Mad Max IMDb 1970'miş. Girdim. 1978 diyor. 70'li yılların arasındaki bütün filmleri arıyorum. Belki arama butonu koymuşlardır. 70 senesinde çıkmış filmler arasında ara Mad Max. İki tuşla erişebildiğim Mad Max şu anda çıktı. 3 tuşa, 4 tuşa, hatta IMDb'ye girmem sayarsanız 7-8 tuşa belki. Önünüze bir engel konuluyor. Aşamayacağınız bir engel değil. Ama bir engel. Arttırdılar, abarttılar, dediler ki artık yönetmen ve seneye göre biz onları arşivliyoruz. Hayda, 70'lerin arasında baktık ama yönetmeyi bilmiyoruz ki, geri dön. IMDb'yi aç. IMDb'yi açtık. Nedir oradaki? George Miller'mış. 1978 senesi George Miller filmleri. Ha, okey, burada Mad Max. Umarım anlatmaya çalıştığım şeyi anlatabiliyorumdur. Sizin önünüze sizin beğendiğiniz şeyleri koyarak istediğiniz şeylere ulaşmanızı engelliyorlar. Beğendiğiniz şeyleri koyarak sizi kendi tüketim canavarlıklarında tutmaya çalışıyorlar. Ya da artık ne derseniz ona işte. Tüketim alışkanlıklarında tutmaya çalışıyorlar. Bilinçli tüketici olmak lazım. Nasıl eskiden hep bu böyle anlatılırdı. İşte fazladan ışık yakmayın. Yok. Fazladan çay içmeyin bir şey, yani öyle bir şey yok da. Anladınız. İşte ihtiyacınız olandan fazla almayın, atmayın, bilinçli tüketici olun vesaire. Sosyal medyada çok ciddi bir tüketim var. Çok ciddi bir içerik tüketimi. Her ne kadar bu fiziksel bir tüketim olmasa da ki aslında ekranın sana gönderdiği ışığı, fotonları düşünürsen ve onu şarja taktığın ciddi bir aslında fiziksel de tüketim. Fakat biraz o ne denir ona? Ruhani tüketim mi diyeyim. Onu düşünürseniz orada da sanki bilinçli tüketici olmak şu anda, şu günümüz noktasında iyi olacak gibi. Zira Social Dilemma belgeselini izlediniz ve belgeselin ne kadar kötü bir gelecek tahayyülü yaptığını gördünüz. Galiba anlatacağımı güzel anlattım bu sefer. İzleyen herkese teşekkürler. İyi günler.